Yezkuru rabbeh vellezî lâ yezkur rabbeh meselül hayyi vel meyyit hadisini hatırlatmadan geçemem. Mümin olan, Allah'ı zikreden bir kişiyle Cenab-ı Allah zikretmeyen negatif bir kişi, eksi bir kişi diri ile ölü gibidir. Ayrımını yapan yer, kutsi bir mekan, ötelerden haber veren Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Meselül müminillezî lâ yezkur rabbeh, bir diğer hadis-i şerif. Allah'ı zikretmeyen mümin kel beytil harib, harap olmuş, mahvolmuş, yıkık dökük bir ev gibidir. Haberini de hadisini burada eklemekle inşallah size ötelerden gelen bir mesajı da ulaştırmış oluyorum. Yine bir başka hadis söyleyecek olursam, erkek kadın herkes için müsavi. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede teşvik etmiş. Sevgili Peygamberimiz sebekal müferridun diye sahabeler arasında bulunduğu bir esnada bunu söylemiş. Tabi bazı tabirler Arapça biliriz ama onun bir de istilahı dediğimiz, yani o ait olduğu dil, ilme ait, bağlı olduğu ilme ait bir tabir olur. Müferrit kelimesini sahabe bilmemiş. Müferrit, ferede yani yalnız manasına gelen bir kelime, oradan ismi mef'ulü biraz bilinebilir. O anlamda <clears throat> sahabeler Arapça bilmiş olmalarına rağmen ya Resulallah bundan neyi kastettiniz diye sormuşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz erkek kadın ayrımı yapmadan اَزَّاكِرُونَ اللّٰهَ كَسِيرًا وَالزَّاكِرَاتِ. Bu taraflardan anlayan var mı? Özellikle zakirat kelimesi benim sol tarafımda olan, evet, hanım kardeşlerimizi işaret ediyor. Yani daha önceki verdiğimiz sohbetlerimizi de bir nevi test gibidir, imtihan gibidir, öyle kabul edin.
Şimdi hoca bize not verecek. Böyle bir şey yok. Ama bir espri olsun. Var mı? Hiç ses yok, tıs yok. O halde ben şöyle diyeyim. Veya var da çekiniyorlar söylemeye, istemiyorlar. Evet, zakirat demek, zakir, Allah'ı zikreden erkek. Zakirat olursa kadınlar, Allah'ı zikreden ve zakirunallah, Allah'ı zikreden erkekler ve zakirat, onlar kadınlardır. Ayrım var mı? Peygamberim nerede ayrım yapmış? Yani öyle bazı gafiller de diyor ki kadınlara hakaret eden, Allah Allah, çok büyük bir söz, ağır bir söz, çok sakil bir söz, çok muhteşem, çok ağır bir söz. İnsanın bu sözler, hani dedim ya, konuştuğumuza dikkat etmek imanını sarsar. Öyle bir zamanlar da oldu, hatırlatırım. Peygamber hevadan konuşmaz. Yani Allah'ı zikreden kadınlarla erkekler sebekal müferridun, öne geçti. Müsabakayı onlar kazandılar. Müsabaka, yarışmayı onlar kazandılar. İlahi yarışmayı onlar kazandılar. Böyle ifade buyurmuştur. Daha onlarca hadis var. Hangisini söylemek? Evet. Tabii hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden çok güzel. Güzeller en güzeli Kur'an'dan sonra. İşte kulaklara küpe, kalplere şifa, dertlere devadır bunlar. Evet, zikir, tesbih böyle mübarek sözlerdir. Cenab-ı Mevla zaten elâ bi zikrillahi tatmainnül kulûb buyuruyor. Kalpler Allah'ın zikriyle mutmain olur, huzura erer. Maddi manevi hastalıklarda da şifadır. Benim o taraflarda bir arkadaşım vardı da hocam ben dedi kalp rahatsızlığım ama aslında zikre gelmemem daha uygun olur ama gelince kalbim rahatlıyor dedi. Evet. Ve bana doktorlar ameliyat ol, ol, ol dedi. Kaç seneden beri? 10-15 seneden beri ameliyat olmadım dedi. 15-20 sene. Huzur buluyor. Demek ki itikat, ihlas, şemsiyesiz gelmemek. Değil mi? Anlamında böyle itikat. Zaten mecburuz. Mecburuz buna. İhlas odur. Duamızda da, ibadetimizde de. Evet. Cenab-ı Mevla hüsnü zan. Ben istedim istedim vermedi. Zaten şeyi dua ettim ettim kabul et. Zaten baştan harbi kaybetmiş oluyorsun. Onu dediğin an bitti. Dille söylersen olur, halle de ifade edersen olur. Ondan sonra da tabii kalben de itiraz edersen Evet, bunlar öyledir. Oldu mu acaba hadis-i şerif? Daha var hadisleri anlatmak ama ayetler, hadisler hep buna şeyler. Evet, bütün peygamberlerin zaten Hazreti Adem'den son peygambere kadar hepsinin evet zikri vardı, tesbihatı vardı. Az önce Süleyman peygamberden bahsettik. Ordusu yürürken karıncalar çıktı. Bir karınca hemen yuvaya haber ulaştırdı. Ey ya eyyetühen nemle, ey karınca topluluğu, Süleyman peygamberin ordusu gümbür gümbür geliyor. Evet, gümbür gümbür geliyor. Hepiniz yuvalarına girsin, sizi onlar ezip öldürmesin. Bunu işitiyor Süleyman peygamber. Süleyman sadece kuş dilini değil. Süleyman kuş dilini biliyor. Süleyman karınca dilini, hayvanların dilini biliyor. Hangi teknoloji buna erişti soruyorum size. Doğrudan doğruya Kur'an'dan ilham. Mesajı almak, anlamak, yerine göre hareket etmek. Bunu anlayınca Süleyman peygamber, bunu işitince güldü. Güldü. Ve hakikaten emir gereği onların işaretleşmeleri, sinyalleşmeleri ayrı bir harikadır. Hiçbir evet teknoloji ona da ulaşmış olduğunu şu devirde zannetmiyorum. Telefonlarla, cep telefonlar falan değil. Evet, onlar <coughs> o şekilde ulaşmıştır. Evet, hiçbir peygamberin de yok. Şimdi karıncadan misal verdim. Şöyle bir olay var. Bir peygamber, hadis-i şeriftir bu. Tekrar hatırlatıyorum. Düşünce ufkunuzu, hadislere giriş ve anlayışınıza <clears throat> da ve nasıl bir peygambere ümmet oluşumuzu idrak edip hadislere yoğunlaşmak, İslam'a yoğunlaşmak, İslam'ın emirlerini anlamak, ibadetimize hız vermek, Vettekullaha mesteta'tum, gücünüz yettiği kadar Allah'tan korkun hükmüne göre amel edebilmek açısından önemli bunlar. Söylediğim gibi. Gadiballah. Cenab-ı Allah gatap etti. Nebiyyen. Kime? Nebi biliyorsun ya. O kadar Arapça artık Türkçemize geçmiş. Nebi kimdir? Peygambere. Bir peygambere gazap. Hangi peygamber? Onu hadis yorumcuları yapsınlar. Gazap etti. Bilerek veya bilmeyerek. Ama herhalde peygamberler masumdurlar.
Bilmeye de olsa gerektir. Karınca gelmiş kendisini ezmiş, ısırmış. O karıncadan dolayı bir karınca yaptığı sebep dolayı işte artık belki olabilir. Peygamberlerin bazı zerreleri olabilir ya. Niye yaptı demeyiniz ha. Böyle şey de olur. Peygamberimiz o olay bize haber veriyor. O karıncayı öldürdüğü gibi yakındaki bulunan oturduğu mekandaki karınca yuvasını da yaktı. Ehrakat. Yaktı. O yuvayı da. Kim buyuruyor bunu? Peygamberimiz. Ha, Allah'ı zikreden karıncaları yaktı diyor bak. Şimdi zikret. Ne anlıyorsunuz burada? Hocam ben peygamberler böyle bir hata etti. Onu anladım. Doğru. Hata. Ama benim esas anladığım şey şu. Siz de onu mu anlıyorsunuz? Ne anlıyorsunuz o zaman? O zaman size sorayım, siz cevap verin. Ben yoruldum. Hem sor hem cevap ver. Bu kadar da yağma olur mu efendim? Olur. Bu yağma değil, bereket inşallah. Evet. Zekerallah diyor. Onlar Allah'ı zikrediyor. Demek ki ne var burada? Karıncalar da Allah. Kardeşim sen ne duruyorsun? İsmi AB falan filan olan erkek kadın. Ne duruyorsun? Senin peygamberin bile, bizim peygamberimiz bile, sizin peygamberiniz, bizim peygamber, inananların peygamberi, bütün peygamber Cenab-ı Allah'ı zikrediyor. Evet, kısa yoldan Allah'ın rızasına ermek. Dolayısıyla ne duruyoruz? Evet. Ama Ayşe de radıyallahu teala anha enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yezkurullaha ala kulli ahyanihi. Sadaka Resulullah ve nefaka Habibullah ev kema kal. Kaynağında söylüyorum. Ebu Davud'da bu. Onlarca hadisten bir tanesi. Yezkurullaha ala kulli ahyanihi. Evet, arkadaşıma dönüyorum. O beni şey yapsın.
Her hal üzerine.
Yani ben sesim yetişmiyor da o arkadaşından şey yapıyorum.
Hocam affınıza sığınıyorum.
Bak.
Affınıza sığınıyorum yani.
Estağfurullah.
Her hal üzerine Allah'ı zikredin.
İşte bu. Yani her zaman ala kulli ahyanihi, her durumda Cenab-ı Allah'ı zikrederdi diyor. Kim diyor bunu? Ey hanımlar, siz dikkat edin. Hazreti Ayşe annemiz en çok hadis rivayet eden kişi. Kaç tane hadis rivayet etti biliyor musunuz? 5000 küsür.
Bunu da öğrendiniz değil mi? Evet, peki. O diyor, o buyuruyor. Peygamberimiz her halükar üzerine, her haldeyken Cenab-ı Allah'ı zikrederdi. Kadınlarda zikir var, erkeklerde var. Bunu demek istiyorum. <clears throat> Ve peki Hazreti Ayşe diğer hadiste yalan söyleyebilir mi? Söyler mi? Katiyen. Eskiler ne o? Kat'an ve katıbeten derler. Kesin, asla böyle bir şey olamaz. Evet. Asla ve kata biz deriz. Bunlar Arapça olan bize geçmiş şeyler. Sizler de inşallah bunları ondan bundan dinleyin. Biraz kulak alışkanlığı olsun. Sadece o değil. Bize gelen hadislerin hepsi taranmış, taranmış, elenmiş, bize gelmiş. Hiç şek şüpheniz olmasın. Yani mevzu dediğimiz uydurma, yalan bir hadis yok. Ama mevzu olan hadisler yani aranmıştır. Onlar zaten Kütüb-ü Sitte veya Kütüb-ü Tis'a içerisinde yerleri yok. 9 kitap, 9 adetleri muhtelif olan 5, 6, 7, 8, 3, 5. Evet. 6 kitap, bir hadis mecmuası. Yani 6 ciltten meydana gelmiş Buhari farazı. Ebu Sünnen, bunlar taranmışlar. Biraz ilmi mevzulardan bahsettim. Bunlar da kulaklarımızı tırmalasın. Nasıl bir ilme de varis olduğumuzu iyi anlamak icap etmesi bakımından. Yani peygambere hadis yalan uydurma hususu çok tehlikeli bir şey. Uyduran
Kişi katiyen cehennemliktir. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Bile bile kasten bana söylemediğim halde söyledi diye yalan söyleyen kişi cehennemdeki yerini hazırlasın. Bunun için Hazreti Ebu Hureyre gibi kişiler çok hadis rivayet etmişler. Peygamberden özel izin ve dua alarak rivayet etmişlerdi. Bunu da bu arada dersi bitirirken söylemek durumundayım. Kitabullah'tan sonra en büyük kaynağımız hadisler. Bunu demek istiyorum.
Bu bakımdan özel izin aldığı için o da yani çok hadis rivayet eden içerisinde müksirun olarak kabul edildi. Hadis çok rivayet eden kişiler. Ama bazı kişiler de meşguliyetleri sebebiyle ondan sonra veyahut da sorumluluk olur ki hadis beni de tutar, yani korkusuyla da rivayet, ama şükür olsun Peygamberimizin hadisleri evet söylenmiş, hafızalara kazılmış, ondan sonra da gelmiş zaman, belli bir zaman sonra İmam Buhariler gibi, ondan sonra Ebu Davudlar, Ebu Davud Es-Sicistani gibi kişiler, Ahmet Hanbel gibi büyük muhaddisler. Ahmet Hanbel 40 bin hadis var Müsned'in, kitabın ismi Müsned'dir.
Evet. 40.000 hadis. İmam Buhari derler ki 1 milyon hadisi hafızasına almış. Hem de öyle kim kimden duymuş ve senet dediğimiz şeyler. Bu arkadaş ondan duymuş. La teşbih, o arkadaş ondan duymuş, o ondan duymuş, o da Peygamberimiz. Ya bunlar bakmışlar. En son duydun mu sen Peygamberimiz? Ne duydun? Benim söylediğim hadisleri duydum yani. Yalan söylememiş. Hadisleri duydum. Bu peygamberden duymuş ki. Yani ama <laughs> buradaki espri biraz ağır gelebilir. Bakmışlar ona. Bu adam hiç hayatında şakadan bile olsa yalan söylemiş mi? Yok. Şu, şu, yok. Şu, yok. Şu, şu, yok. Her mezhep hadis toplayan kişinin metodunda bazı şeyler. Ha, mevzu hadis, güzel hadis. Böyle kayıtlar kurmuşlar ve yapmışlardır. O bakımdan bu da böyle olmuştur. Onlarca hadis var. Elhamdülillah. Yani kadınlara hakaret eden, falanca hakaret eden yani bir durum da söz konusu değil. Dersimi bağlarken hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Biraz fazla da uzatmış oldum ama dinleyicilerimiz de az. Sayımızın az olması önemli değil. Keyfiyet, kemiyet açısından ben bu konuşmalara bakmak istemiyorum. O değildir. Ve kem min fiyetin kaliletin fiyetin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Az kişiler vardır ki Allah'ın izni ve keremiyle çok olanlara galebe çalarlar. Bu ihlas meselesi. İnşallah hepimiz galip olanlardan olalım. La galibe illallah. Biz ona döndük, ona güvendik. Allah'ın Celle Celaluhu kudretinin, kuvvetinin üstüne ona galebe çalan hiçbir kimse yoktur. Diyorum, var mı repertuarımızda bir ilahi? Ha, tamam. En güzeli. O sözlerin en güzeliyle hitap erdiriyorum. Tekrar tekrar evet, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Selamun Aleyküm. Aleyküm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن Allah مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل Allah أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم Allah الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق Allah العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha. Tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden de. Bundan sonraki konferansımız bir daha var mı?
Yarın ikindi namazından sonra
Yarın ikindi namazından sonra en son şey
devam edeceğiz.
devam edeceğiz. Sonraki konferanslarda evet başka başka sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Tekrar aramızda görmek üzere.